Nabersiniz kardeşlerim? Ben Fantastik Ceo. One Piece animesinin yedi yüz seksen sekizinci bölümünün incelemesine hoş geldiniz. Big Mom'un karnı Croquembouche istiyor. Profiterollü yapılan bir tatlıymış. Ve her tarafı talan etti. Kendi başkenti de dahil. Hiç umurunda değil, ne oradaki yaşayanlar umurunda değil, ne oradaki binalar umurunda değil. Big Mom şeker ve tatlı krizine girdi. İnanılmaz. Neden inanılmaz biliyor musunuz? Kaido da psikopattı, Big Mom da psikopat. İkisi de kontrol edilemez güce sahip. Bu ikisini kapıştıralım biz büyük ihtimalle. Ortadan bu şekilde sıyrılırız. Bu Yonko'larda ne var böyle kontrol edileme-, edilemez güçlük? Düşünsenize Big Mom'u Kaido'yu yan yana koyun. Yanında da iki tane daha Shanks ile Marshall D. Teach, bir de Karasakalı koyun yanına. İkisi minnacık kalır Shanks ile Karasakal. Big Mom'la Yon Big Mom'la da Kaido yan yana kalır. Şimdi Shanks ile Karasakal arasında kötü bir geçmiş varsa belki Big Mom ile Kaido arasında da kötü bir geçmiş olabilir. Çünkü Kaido'nun varlığı tamamen efsanelere dayanıyordu aslına bakarsanız. Ölümsüzmüş bir kere, ölmüyormuş. Yukarılardan falan atlıyor sürekli. Aşırı büyük. Kaido'nun dev olma ihtimali var mı sizce? Düşünsenize. Kaido dev çıkacak. Big Mom'u dev çıkacak. İkisi karşı karşıya gelecekler. Bunların bir geçmişi varmış. Böylelikle olay bir şekilde çözülecek. Olabilir. Ben Kaido'nun dev olabileceğini... Düşünsenize Kaido dev ama şeytan meyvesi yemiş bir dev. Mantıklı bence. Bunda yanlış bir şey olacağını düşünmüyorum ben. Evet, bence mantıklı. Kaido veya Big Mom hakkında siz ne düşünüyorsunuz kardeşlerim? Bu konu bence gerçekten önemli. Öyle aklıma geldi girer giriş cümleleri kurarken. Bir anda Kaido ile Big Mom'un geçmişine falan gittim. Tabii bunların hepsi birer teori. Siz oradan bir şeyler çıkartmayın kardeşlerim. Ama siz de teori yapabilirsiniz. Bence ger-, ger-, gerçekten güzel oluyor bu teori yapmak. Ve konuşamadım. Her neyse, sabah saat sekiz ve halen yatak bozuk yine. Yatağı hiç toplamıyorum. iki üç gündür bozuk, öyle kalsın. Üzerinde Marineford Savaşı'nı falan <laughs> başlatacağım yatağın. Neyse, devam edelim. Öncelikle bölümün başına geçeceğim kardeşlerim. Zaten biliyorsunuz en son bizimkiler Kakao Adası'ndan ayrıldılar ve Sanji'yi kurtarmak için tüm Kek Adası'na doğru ilerliyorlardı. Onlardan önce bize Ichiji ile Niji'yi gösterdiler. Ve halen bunlar Brokoli Adası'ndalar. Brokoli Adası'nda geçen bölümlerde şeyden bahsetmiştim. Acaba Ichiji ile Niji paralı askerlik mi yapıyor yoksa oraya bir savaş vermeye falan mı gitmişler, ama paralı askerlik yaptığını söylemiştik geçen bölümde. Ve şimdi bunu daha çok onaylayabiliriz. Evet, Germa altmış altı paralı askerlik yapan bir ordudan ibaretmiş şu anda tabii. Bir yönünü görebildik. Diğer taraflarda neler yapıyorlar bilmiyoruz. Her neyse.
Sahnelerde Niji, Ichiji, Ichiji başta oradaki insanları öldürüyor ve orayı direkt talan ediyor. İki tane ülkenin savaşıymış bu. Tabi hangi ülkeler olduğunu bize söylemediler. Sadece Brokoli Adası'ndan bahsettiler. Ichiji gelip kendi askerleriyle birlikte oradaki savaşı ele geçiriyor ve diğer ülkeye veriyor. Şimdi şöyle bir şey var. Askerlerden biri Ichiji'ye şunu söylüyor. Sen insan mısın diyor. Evlatlarımı öldürdün, ailemizi yok ettin, ülkemizi yok ediyorsun falan diyor. Bunun üzerine tam Ichiji'ye mermi sıkacakken Ichiji duvar diyor ve bir tane asker onun önüne geçip mermiyi yiyor. Şimdi merminin gitme süresini hesaba katarsak, Ichiji'nin görüş açısıyla onu hissetme hesabını ortaya koyarsak, oradaki Germa altmış altının askerinin o arada Ichiji'yi duyup, sesini duyup, ses dalgasını kulağıyla işitmesiyle önüne geçmesi falan, mermi sonuçta. Düşünsenize, mermi çok anlık bir şey, saliselik bir olay. Direkt duvarla önüne atıldı ve öldü. Ve insan mısınız demesinin üzerine bunu şey yaptı. Demek ki Germa altmış altı, Germa altmış altı ordusunda bir insanlık yok abi. Bir şey var Germa altmış altının ordusunda. Bakalım bu konuda sizin düşünceleriniz ne tarzda? Zaten fazlasıyla teknolojik bir orduydu. Fazla değişik karakterlerdi. Bu arada Germa altmış altı askerlerini güzel dizayn etmiş. Beğendim yani. Farklı bir asker anlayışı var. Böyle şey gibi, bilim ordusu gibi. Zaten bilimle ilgili bir orduya sahip olduklarını biliyorduk ama böyle savaş kıyafetlerini görünce tam böyle bilim adamlarının toplanmış böyle ordu yapmış gibisinden hissettirdi bize. Farkındaysanız. Neyse, manga okuyanlar hep böyle bana bakıyorlardır büyük ihtimalle. Çünkü bildikleri şeyler bazı şeyler. Neyse, devam edelim biz kardeşlerim. Ve Ichiji Niji şu muhabbeti gerçekleştiriyor aralarında. Artık gitmemiz gerekiyor. Bu kadar zayıf iki ülkenin savaşı nasıl bu kadar uzun sürdü diyor. Yıllarca, iki yıl sürdü falan yapıyor böyle. Ve bayağı küçümsüyor ve aslına bakarsanız Ichiji bayağı bir kötü karakter. Hatta biraz hoşnut kaldım. Niye? Kötü karakterleri sevmiyorum ama kötü karakterlerin bir şeyi oluyor böyle, acımasızlığı falan oluyor da One Piece evreninde biraz acımasızlık bence gerekiyor diye düşünüyorum ben en azından. Yalan mı? Bizimkiler ne kadar acı çekti ya. Akainu'yu falan görmüyor muydunuz ya? Adam psikopat, hiç acımam acım yok. Denizcileri de öldürüyordu magmayla. Çok sıkıntı ya. Acımasızlık gerçekten One Piece evreninde önemli. Bakın, Beyaz Sakal tayfasından birini kurtarmak için öldü. Diğer karakterlere biraz bakacağım. Shanks'ı kolunu Luffy için feda etti falan. Tabi bunlar genellikle merhamet dolu karakterler. Ama merhamet dolu karakterler de genellikle bir şeyler kaybediyor. İşte bunu demeye çalışıyorum aslına bakarsanız. E'si sırf Karasakal tayfadan birini harcadı diye onun peşinden gitti ve yalan oldu. Hani bunun gibi, anladın mı? Acıma duygusu veya merhamet veya Nakaman'ı koruma gibi bir şeylere sahipsen genelde acınacak duruma düşüyorsun. Luffy'ler de çok düştü. Ama şu anda iyi durumdalar ama tekrardan aynı durumlara düşerler mi? Çünkü sonuçta bir Yonko'nun adasına gidiyorlar. Gerçekten bu durum tartışılır. Bazıları ileride olacak olan savaşlarda tekrardan Karasakalların Kaido'yu veya Big Mom'u devirmek için tekrardan son hamlelerini kullanacak ve onlardan bir güç elde edecek diye düşünüyorlar. Bu konu bence gayet mantıklı çünkü sonuçta Beyaz Sakal devirirken Karasakal gelmişti. Impel Down'da Karasakal gelip Shiryu'yu almıştı. Hep böyle bir şeylerin ucundan son hamleyi alıp bütün emeği falan alıp gidiyordu. Karasakal da gerçekten böyle bir zekaya sahip ve harbiden başarılı dizayn edilmiş bir karakter olduğunu düşünüyorum ben Karasakal'ın. Aşırı zeki bir karakter. Ama merak ettiğim kafamdaki sorulardan biri Shanks'ı şu an ne yapıyor? Hiçbir şey bize göstermiyorlar ya. Hiçbir şey bize vermiyorlar gerçekten. Ya bu çok garip bir şey. Bence hani hep böyle animelerde, shonen serilerde şu olur. Hep böyle bir savaş olur sonlara doğru ve o sonlara doğru savaşa biri bilir, birkaç kişi bilir bu savaşı. Hani ileride çok sağlam bir savaş olacağını bilir. Bu kişiler böyle bir kenarda durur ve o savaşa hazırlanır. O savaş için gerekli materyalleri, gerekli böyle silahları falan hazırlar. Belki de Shanks'ı gelecekte beklenecek olan savaş için antik silah hazırlıyor. Veya bir şeyleri rayına falan koymaya çalışıyor. Yani savaş için hazırlanıyor. Müttefik falan topluyor. Bence bu gayet mantıklı olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü Bleach'e baktığımız zaman veya, e, başka hangi serileri düşünebilirim? Bleach, Dragon Ball veya yok Dragon Ball'da bu tarz bir şey olduğunu hiç görmedim ama Bleach'te bu tarz bir şey yaşandı. Başka Berserk'te bu tarz bir şey yaşandı. Berserk şu an bir seri değil ama olsun. Yani bence bu konu gayet mantıklı olduğunu düşünüyorum ben kardeşlerim. Her neyse devam edelim. Biraz teori yaptım, farklı konulara falan girdim. Bizimkiler sonunda Kek Adası'na doğru yola çıkarlarken belirli bir güzergahı takip ediyorlar tabii, çünkü yerde gözlem denen bir şeyler varmış denizin altında. Bunlar giderlerken yerden bir deniz çıyanı çıkıyor ve bayağı uzun bir canavar böyle. Onun neden çıktığını halen düşünemedim. Bu sahne fazla gerekli bir sahne değildi aslına bakarsanız. Çünkü Luffy Gear Secondo'ya geçip direkt ikinci vitesle onu halledebildi. Aslına bakarsanız normal formuyla halledemedi standart haliyle. Daha sonra Gear Secondo'ya geçti ve deniz çıyanı kabuğunu döküp tekrardan canlandı ve Gear Secondo ile onu Luffy haşladı. Tam bizimkiler kavgaya hazırlanacakken Pedro falan. Güzel oldu ve bir ara Pedro ben buraları gördüm falan dedi. Çünkü bir ara denizde meyve suyu falan vardı yerlerde böyle deniz suyunda. Burası deniz, deniz suyundaki meyve suyular falan dedi Pedro ve ilerideki ada Reçel Adası dedi. Nami dedi sen neden bu kadar her şeyi biliyorsun, nasıl bilebiliyorsun falan yaptı. Seni tanıyan biri de çıkmıştı kakao adasında az önce dedi. Tam Pedro anlatacakken ben buralara geldim hani neden geldiğini anlatacakken orada deniz çıyanı çıktı. Pedro'nun neden geldiğini öğreneceğiz ama ne zaman? Öğrenelim artık Pedro'nun Geçmişinde neler yaşandı merak ediyorum. Big Mom'la arasında veya Big Mom'un Yonko'nun adasında bir şeyler yaşamışsa demek ki buralarla ilgili bir şeyler olmuş olmalı kardeşlerim. En sondaki sahnelerde bize Big Mom'u gösteriyorlar ve Big Mom neydi şekerin ismi? Pardon, tatlının ismi, ismini unuttum. Çok değişik bir ismi vardı. Az önce söyleyip duruyordum. Evet. Croquembouche, evet evet, Croquembouche. Croquembouche krizine girmiş Big Mom. Bir çeşit tatlı profiterol ve etrafı yıkıyor. Prometheus, Zeus, Şafka, Napolyon, kafasındaki şapkadan bahsediyor. Hepsi Big Mom'u durdurmaya çalışıyor. Ağaçlar, çiçekler hepsi böyle canlanmış. Big Mom'un adamları, kılıç ustası, bir, birkaç tane kadın vardı. Baron Tamako falan hepsi toplanmışlar, Big Mom'u durdurmaya çalışıyorlar. Ve Big Mom başkent şeker şehrine gidiyor. En son kendi kalesini yemeye başlıyor. Bir an krize girmiş. Hiçbir şey onu durduramıyor. Ve bir sonraki bölümün öngörüsünde Jinbei gelip ona Croquembouche'u sağlayacak gibi gözüküyor kardeşlerim ve bölümümüz orada bitiyor. Burada bahsedeceğim çok nokta yok çünkü Big Mom'un etrafı yıkmasından falan bahsedeceğim pek nokta olmayacak ama şöyle bir şey var. Bu şafka, canlı olması şafka Napolyon, Güneş, Prometheus, Zeus, o yıldırım bulutundan güneşten bahsediyorum ben. Bunların canlı olması, Big Mom, hani bunların belli ki bir düşünceleri falan var bulutla güneşin falan. Belli ki bunlar e, bir çeşit canlıdan, hani canlıya sahip. Hani belli düşünceleri olduğu için belli bir ruh vardır içinde. Belli yani, bu ortada olan bir şey. Spoilerlık bir durum yok burada. Fakat yine de bunları ben Big Mom nereden sağlıyor, kimlere ait, konuşabilme özelliği nereden geliyor? Çünkü uçan alda bile bu özellik var. Bence bu konular gayet önemliydi kardeşlerim. Sonunda günceliz ya. Ya var ya, ben bunu unutmuştum. Bu arada bölümü puanlama yapmayı ver, vermeyi unuttum puanlama. on birinci dakikada puanlama yapıyorum. Bölüme on üzerinden yedi nokta beş veriyorum. Biraz düştüm çünkü biraz sıkıcı olmaya başladı. Artık bence Kek Adası'na gitmenin zamanı geldi kardeşlerim. Ama güzel bölümdü yine de. Luffy'nin Gear Second'unu sonunda görmemiz güzel oldu. Bu arada üç bölüm sonra falan Luffy versus Luffy olacak kardeşlerim. Bunu da size haber vereyim dedim. Spoiler değil bu. Bölüm başlığı. Bölüm başlıklarını zaten görebilirsiniz. İnternette yazıyor. Bölüm Google'a One Piece Episode List yazın. Bölüm listeleri yazın. Çıkıyor orada zaten hangi bölüm hangi ada denk geliyor falan diye. Yani bu öngörülmüş bir şey değil kardeşlerim. Az kaldı, Luffy versus Luffy gibi savaşlarda göreceğiz. Güzel olacak. Eğlenceli sahneler gelecek. Bölüme de puanlama verdikten sonra burada videoyu bitiriyorum artık kardeşlerim ve artık günceldeyiz sonunda. Pazar günü animeyi kaldığı yerden inceleyebilirim ve mangaya iki bölüm kaldı. Mangayı da sonunda bitireceğiz ve artık tamamen One Piece serisinde güncel olacağız. Sonunda ya. Gerçekten sonunda kardeşlerim. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın kardeşlerim.